Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzu <laughs> ya niye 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 sunucu bağlantısı kesilir? Videoya tam başladım, sunucu bağlantısı mı kesilir ya? Neyse. Ee, o zaman videomuzun konusu şu. Kombin yapacağım. Sadece iki tane kombin. Yani kısa video olacak. Biraz kısa olacak. Bu yüzden de yani çok fazla kombin yapmayacağım. O zaman geçelim. Ben bu kombini yap, yaptım ya. Çok sevdim. O yüzden <laughs> buradaki şeylerin hepsi çok komik. Neyse, şu var ya, bu bununla bu çok benziyor. Ay <laughs> yanlış. <laughs> Bunu yaptım. Hmm. Neyse. Kombin yapmaya başlayalım. İlk önce şuradan bir bakalım. <laughs> Şöyle bakıyorum bakıyorum. O zaman yürüyüşlerden başlıyoruz şu an. Ee, ben böyle bir tane konuş yapacağım. O, o onunla mesela Fashion Star gibi işte onu yapacağız. O zaman konumuz tatlı. Ve şeker şeker, minnoş minnoş. Hmm, bu olmaz. Bu da olmaz. Bu bu da olmaz. Bu asla. Bu da hiç. Yok. Bu iyi bence. Evet. Yüzlerden kalsın bence. Bu tatlış yüz. Sonra işte tatlış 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 ne var? Tatlış tatlış. Tatlış minnoş. Tatlış tatlış. Bu çok tatlış bence. Hmm. Şu an göremiyorum nasıl olduğunu. Dur bebeklikten şey yapalım da. Şu olsun. Bu tatlış bence. Tat. Aman tanrım. Yüzüm kocaman oldu. Bence bu da tatlış. Ayakkabı olarak Ee, bu arada benim abim otizmli. Bu yüzden de bağırtı sesleri geliyor olabilir. Çok üzgünüm ama mecbur o bağırıyor. Onun sesine mecbur şey yapıyoruz. Bence bu güzel bir kombindi. Bunu kaydediyorum. Hmm. Hmm. Kulaklık takalım buna. Kulaklık, bir tane kulaklığım var benim, o kadar tatlı ki. Bakın çok güzel. Gördünüz mü? Tatlış bir kombin yaptım. Buna kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Hmm, şuna kaydedeceğim. İkinci kombinimiz havalı. Havalı. Hem saç. Saç yeri nerede? Buradaymış gözümün önünde. Havalı havalı havalı. Bence bu çok havalı. Evet. Kıyafetlerden havalı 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 havalı. Çok havalı. Aa, eldiveni bırak şey yapmıştık. Çıkarmamıştık. Tatlı işte, neyse. Havalı, bu çok havalı bence. Bir de şununla ay çok güzel oldu. Bence paten de çok havalı. Kulaklık olarak yüzümü değiştirmeyeceğim. Kulaklık olarak bence şu çok havalı. Çok havalı bir kombi yaptık. Artık bunu kullanacağım. Gerçekten bunu kullanacağım. Kesinlikle de hangisine kaydetsem? Şuna. Vay canına. Artık bunu kullanacağım. Gerçekten baksanıza. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Üçüncü kombini yapayım, öyle bitireyim. Bakayım kaç olmuş dakika. Beş olmuş. Ya abimin de bağırtı sesleri. Abim otizmli. Ve bu yüzden de onun sesini duyuyor olabilirsiniz. Ben de bağırmak zorunda kalabilirim. Bazenleri böyle. Bu arada yürürken benim yürüyüş halim. <laughs> Bakın sesi geliyor. Abim otizmli, bazenleri hırçın oluyor. Bu yüzden de bağırıyor. Bence... Dur bir dakika. Herkes neden böyle iş yapıyor? Neden herkes benim kombinimi yapıyor? Ayakkabısı üstü hatta altı bile aynı benimle. Resmen aynı, ben gidiyorum buradan. Neyse. O zaman bugünkü videomdan bu kadar olsun.
Videoyu bitiriyorum. O zaman durun. Yeni gelen şeylere de bakacağız. Bakın bu geldi. Böyle bunlar geldi. Bunlar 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 geldi. Şimdi almayacağım çünkü param falan yok. Bunlar var. O zaman kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bu arada kıyafetleri puanlayacaksınız. Gerçekten yorumlara yazın. Başka şeyler de yazabilirsiniz. Puanlamak zorunda değilsiniz bu arada. Ama puanlamayı unutmayın lütfen. O zaman görüşürüz.